Soframızdan eksik etmediğimiz, yemekte, salatada sık sık kullandığımız zeytinyağı tam bir sağlık dostu. Peki şifa kaynağı tükettiğimiz bu zeytinyağı nasıl yapılıyor? Hangi aşamalardan sonra soframıza geliyor? Ekibimiz bu soruların yanıtını sizler için araştırdı.
Kahvaltıda, öğle ve akşam yemeklerinde sofraların baş tacıdır zeytinyağı. Ekibimiz zeytinyağının sofraya uzanan yolculuğuna şahitlik etti.
Zeytini kahvaltıda, zeytinyağını aslında çoğu yemeğimizde kullanıyoruz. Peki zeytinyağı nasıl üretiliyor? Nasıl aşamalardan geçiyor? Ve iyi zeytinyağı ile kötü zeytinyağı nasıl ayırt edilir? İşte tüm detaylar.
Zeytinyağı sofraya gelmeden önce birçok aşamadan geçiyor. Bu süreci üretici Mustafa Kürlek adım adım anlattı.
Yılın ilk hasadı Balıkesir'de, Ayvalık'ta yapıldı ve artık zeytinler zeytinyağına dönüştürülmeye başlandı. Peki aşamalarda neler var? Zeytinyağı nasıl üretiliyor? İşte ilk aşamadayız.
Topladığımız zeytinler fabrikamıza geldi. Yıkadığımız zeytinlerimizi e, kırıcıdan geçirdikten sonra burada malaksöre alıyoruz. Burada bir yoğurma işlemimiz oluyor. Yaklaşık kırk beş dakika zeytin eti, çekirdeği, e, tüm suyu ve yağı ile birlikte bir ekmek hamuru gibi yoğruluyor. kırk beş dakika yoğrulduktan sonra artık buradan e, etinden ayrılmak üzere diğer makinemize gönderiyoruz.
Asmadan üzüm aldım, sandıkla çeyiz sardım, sandıkla çeyiz sardım. Ve
Tek seferde yaklaşık dört ton zeytin alan makineler önce zeytinleri hamur kıvamına getiriyor.
Burada toplamda bir seferde dört ton alıyor.
dört ton.
Günde yüz yirmi tona kadar zeytin işleyebiliyoruz.
kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Şimdi ise sırada ikinci aşama var. Hamur haline gelen zeytin yağından ayrıştırılıyor.
Yarim nerelerde?
İşte burası da zeytinin zeytinyağına dönüştüğü önemli aşamalardan birisi. Bakın işte makineler kurulmuş ve zeytinyağı işte bu şekilde aşama aşama ilerleyerek o son haline ulaşıyor. Peki burada ne yapılıyor Mustafa Bey?
Şu anda buraya zeytinin eti, çekirdeği ve yağı, suyu geliyor. Bu makinamızda zeytinin eti hamur olarak ayrılıyor ve şu anda gördüğünüz yerden de zeytinyağı ve zeytinin öz suyu birlikte akıyorlar. Ve buradan akabinde de separatörü alıp içerisindeki suyu ayrıştırıyoruz ve saf meyve suyumuz tamamen üretilmiş oluyor.
Saatte kaç ton geliyor? Yani nasıl bir sıvı geliyor buraya?
Şu anda buraya e, hattan, hamur pompasından saatte yaklaşık olarak dört ton hamur geliyor.
dört ton.
Evet.
dört ton buradan işleyip diğer bölüme geçiyor.
dört ton hamurdan da yaklaşık yedi yüz sekiz yüz kilo zeytinyağı üretiliyor gibi düşünebilirsiniz.
yedi yüz sekiz yüz kilo.
Evet.
Ve son aşama, birçok işlemden geçen zeytin artık yağ haline geliyor.
Önemli makinelerden birinin yanındayız. Bu makine aslında zeytini zeytinyağına dönüştüren son makine olarak karşımıza çıkıyor. Burada hamur haline dönüşen zeytin ayrıştırılıyor ve sıvısı makinenin bu bölümünden çekilerek diğer bölüme gönderiliyor. İşte burası da zeytinin zeytinyağına dönüştüğü son bölüm. Bakın Mustafa Bey'in de ifade ettiği gibi meyve suyu gibi akıyor ve rengi de gerçekten oldukça dikkat çekiyor. Peki zeytinyağının gerçek rengi bu mu?
Zeytinyağının şu anda erken hasat bir zeytinyağının rengi gördüğünüz gibi yeşilimtırak olur. Çünkü yeşil zeytinlerden sıkıldığı için o renkte zeytinyağına geçiyor. Bu zeytinyağı besin ve vit-, vitamin ve mineral yönünden en zengin yağdır. Bunu salatalarda, özellikle kahvaltılarda kullanabilirsiniz.
İşte burası da saf zeytinyağının çıkış noktası. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir rengi var ve doğal bir zeytinyağı burada üretilmiş oldu. Erken hasatla birlikte, hasat etkinliğiyle birlikte ilk mahsuller toplandı ve günlük kullanıma zeytinyağı işte bu renkte ve işte bu şekilde üretiliyor.
Dilerseniz bir şekilde ikram edelim size de bu şifadan. Bunu içimlik, içimlik kıvamda bu arada içebilirsiniz.
Tam bir şifa kaynağı.
Kesinlikle.
Nasıl içeceğiz?
Öncelikle bir tatlı kaşığı kadar, e, dilinizde gezdiriyorsunuz ve dişlerden içeri oksijen çekip zeytinyağının nefasetini ve aromasını anlamaya çalışıyorsunuz. Şöyle yapalım.
İzliyoruz. Kokladı. Yudumladı. İçine çekti, tadını aldı, tat damakta, zeytinyağı midede.
Şu anda, e, zeytinyağının aromasını, nefasetini damağımızda ve genzimizde hissettik. Erken hasat bir yağ olduğu için acımtırak bir yağdır. Fakat bunun besin ve mineral değeri bütün yağlardan daha yüksek.
Bir de biz deneyelim. Çok farklı.
Şifa olsun diyelim.
Zeytinyağı gibi değil.
İlaç bir, e, meyve suyudur zaten zeytinyağı ve biz bunu tamamen doğal yöntemlerle ürettiğimiz için direkt olarak en sağlıklı şekilde tüketiciye ulaştırıyoruz.
Üretici Mustafa Kürlek piyasada çok sayıda zeytinyağı olduğunu hatırlattı ve kaliteli zeytinyağı hakkında uyarılarda bulundu.
E, bu vatandaş peki iyi zeytinyağı ile kötü zeytinyağını nasıl ayırt edecekler?
Öncelikle ette olduğu gibi köklü güvenilir işletmelerden zeytinyağlarını almalılar. Bunun yanında zeytinyağını bir tüketici tadarak bakarak anlayamaz. Ancak kalite kontrol laboratuvarları anlayabiliyor. Bildikleri araştırmaları lazım. Bilindik markalardan ve yerel üreticiden zeytinyağını tercih etmeleri gerekiyor. Onun haricinde e, bilmedikleri, güvenmedikleri hiçbir yerden zeytinyağı almamaları lazım.